Yakın bir gelecekte gökyüzü uçan otomobillerle dolacak. Birçoğu pilotsuz, elektrik motora sahip uçan otomobiller yerdeki trafik keşmekeşliğini de ortadan kaldıracak. Yapılan denemeleri, animasyonları görünce hemen bu geleceğin hava aracı diye düşünebilirsiniz. Ama ilk uçan otomobilin bin dokuz yüz kırk dokuzda yapıldığını biliyor muydunuz? Gelin sizi Boeing'in ana merkezinin de olduğu Seattle'da Museum of Flight Havacılık Müzesi'ne götürelim.
Şu anda gündemde uçan otomobiller var ama uçan otomobiller aslında teknolojiye çok fazla eskide değil. bin dokuz yüz kırkların sonunda ilk uçan otomobiller tasarlanmaya başlandı. Bir kısmı uçabildi ama ne yazık ki seri üretime geçemedi. Arkamda görmüş olduğunuz uçak bir aynı zamanda bir otomobil ve Seattle'daki müzenin en önemli parçalarından bir tanesi. Gelin birlikte uçan otomobillerin tarihine şöyle bir yolculuk edelim.
Aerocar adı verilen tasarımda yüz kırk üç beygirlik bir motor kullanılmıştı. bin dokuz yüz kırk dokuzda ilk uçuşun ardından sertifikasyon süreci başladı. Uçan otomobil bin dokuz yüz elli altıda hem kara hem de hava aracı sertifikasını alan ilk sivil tasarım oldu. Ne yazık ki müzede sergilenen araç bin dokuz yüz altmış yılında bir karayolu kazası geçirdi.
Araca önden baktığınız zaman klasik, basit, iki kapılı bir otomobil gibi gözüküyor. Farlar belki de o zamanın Porsche tasarımı gibi duruyor. Gördüğünüz gibi buradan herhangi bir eski bir otomobilden hiç farkı yok. Ama şöyle bir arkaya döndüğümüz zaman uçağın hemen kanatları ortaya çıkıyor. Kanatlar katlanmış. Arkasında römorkla, e, taşınabiliyor ve araç istediği yere kanatlarını götürüyor. Tek yapılması gereken bir havaalanı, minik bir düzlük bulmak ve havalanmak. Uçağın da ayrıca V kuyruğu da dikkat çekiyor. V kuyruk uzun yıllar Piper tasarımı tek motorlu uçaklarda kullanılmıştı. Burada ise uçağın çeşitli maketleri var. Hatta bu uçağın çift motorlu bir modelini de planlanmış. Gördüğünüz gibi bir Jeep modeli var. Hatta yanında da gördüğünüz bir gyrokopter modeli var.
bin dokuz yüz kırklardan sonra iki binli yıllara kadar konu pek fazla havacılığın gündemine gelmedi. Bugün gelişen yüksek güce sahip elektrik motorlar ve drone teknolojisiyle uçan otomobiller yeniden hayatımıza giriyor. Bu sefer Boeing tasarımla ilgili farklı yaklaşımlar sunuyor. Hava aracı en son Kasım iki bin on dokuzda yapılan Dubai Havacılık Fuarı'nda sergilendi.
İlk bakışta, e, fotoğraf çekmek, video çekmek için konulan dronlar gibi.
Bir tarafta bir, iki, üç, dört, diğer tarafta dört, sekiz motor. Bir de tabii kuyrukta bir motor var. Böyle bir tasarıma imza atmış. Aur Aurora adı verilen tasarımında Boeing e, daha stabil uçuş için böyle bir kanat da eklemiş. Kanadın hemen orada bir winglet var. Winglet e, hem aerodinamik olarak iyi uçuşu sağlıyor hem de e, hava aracının daha az yakıt sar, e, sarfiyatını sağlıyor. Şöyle etrafında dolaşıyoruz. Dikey stabilize konulmuş. Gerçekten bu motorlar e, ultralight gibi çok hafif sınıftaki hafif sınıf hava araçlarında kullanılan türden ve geride de itkiyi arttıracak bir motor var. Benzer e, konseptler yeni nesil helikopterlerde de uygulanıyor. Bu konseptler sayesinde helikopterin normalde hızı çok fazla değildir uçaklarla karşılaştırıldığında ama daha hızlı gitmesini sağlıyor. Burada yine bir dikey stabilize, yatay stabilize de yer alıyor. Amaç farklı kumanda yüzeyleriyle hava aracının dikine kalkış inişinin yanı sıra ee, kalkıştan sonra uçak gibi hızlı gitmesi ve aynı zamandaki şehirsel noktalara da inmesi. Experimental yani deneysel amaçlı bu hava aracıyla ilgili testler devam ediyor. Şurada da görüyorsunuz kanadının ucunda bir e, özel bir e, ölçüm için oluşturulmuş özel bir prototip var. Bunlar genellikle test hava araçlarında kullanılıyor. Bakalım nasıl gelişmeler nasıl sağlayacak havacılığa, nasıl bir katkı sağlayacak, neler gerçekleştirecek, bunlar da e, bu fuarda bizim gelecek vizyonumuza bir bakış sunuyor. Belki de karayolundaki taksilere son verecek bu sistemler ve e, Boeing belki de bir otomobil imalatçısı gibi şehir içinde giden hava araçlarını üretmeye başlayacak. Benzer bir proje çalışması belirttiğim gibi Airbus tarafından da sürdürülüyor.
Avrupalı uçak imalatçısı Airbus da uçan otomobillere kayıtsız kalmıyor. Şirketin helikopter imalatı yapan bölümü ile İtalyan tasarımcılar bir araya geldi. Aslında sisteme dışarıdan bakıldığında tekerlekli bir araç görünümünde. İstediğiniz noktaya çağırıyorsunuz. Karada sürücüye gerek yok. Özel noktalara gelindiğinde üzerine dört motor geliyor. Pop-up adı verilen tasarım helikopter gibi havalanıyor. Uçuş pilotsuz gerçekleştiriliyor. Sadece Boeing, Airbus değil, Çin'de uçan otomobillere büyük yatırım yapıyor. Tasarımlar test uçuşunda. Bu konuda Türkiye'de de çalışmalar var. Bayraktar ve Akıncı insansız hava aracı sistemlerini tasarlayan Baykar grubu, Cezeri adı verilen bir tasarıma imza attı. Cezeri tarihte ünlü bir Türk ve İslam bilim adamı. Baykar grubu tasarım çalışmalarını halen sürdürüyor. Saatte yüz kilometre hıza çıkabilecek Cezeri, elektrik motorları ile bir saat havada kalabilecek.
Cezeri pilotsuz otonom sistemler kullanarak uçacak. Gelelim uçan otomobillere. Umarız yetmiş yıl önceki teknoloji bir an önce hayatımıza geçer ve trafik derdi de sona erer.